bin dokuz yüz otuz sekiz yılında günümüze uzanan bir başarı öyküsü. Türkiye'de hazır giyim sektörünün öncü markaları arasında yer alan Kiğılı. Türkiye'nin gururu, Türkiye'nin giyim markası. Alkışlarınızla sahneye Kiğılı İş Geliştirme Müdürü Sayın Sena Suerdem'i davet ediyorum. Yılın giyim markası Kiğılı.
Kısaca eklemek istiyorum hemen. Ben Abdullah Kiğılı'nın torunuyum. Aynı zamanda biraz önce Kiğılı'nın C E O'suyla Asu Erdem konuştu, kızıyım. Ben tüm tüketicinin güveni adına ve dedemin bin dokuz yüz otuz sekizden beri gerçekten babasının kurmuş olduğu bu kumaş markasını İ, I, yumuşak G ile birlikte Türkiye'nin erkek giyim markası haline getirdiği için onun adını alıyorum. Herkese teşekkür ederim.